Şimdi de bizi takip etmeye mi başladın?
Ben zaten buradaydım. Siz geç kaldınız. Bu koltukta mı oturdunuz? Bu televizyonu mu izlediniz? Yoksa bahçede mi takıldınız? Ha?
Sana ne? İstediğimle, istediğim yerde takılırım. Sana ne? Kırıp döktüğün, dağıtıp parçaladığın yetmedi mi? Şimdi de sıra evime mi geldi? Burayı mı dağıtacaksın?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Git ben de mutlu olayım. Git.
Bensiz mutlu olamazsın. Bensiz mutlu olmana izin vermiyorum.
Sen her fırsatta Begüm'e koşmayı beklerken iyi ama.
Ben de Begüm'ü! Yemişim Begüm'ünü! Ben de beni sevdiğini sanıyorum salak gibi.
Sen sevgiden mi bahsediyorsun? Ha? Bu dünyada sevgiden bahsedecek son insan sensin.
Tamam ben haksızım tamam. Haksızım ya tamam. Ama senin gidip o herifin kollarına mı atılman lazım? Ya bir insan bir üzülür, bir acı çeker be.
Çekmedim mi? Ben aylarca uykularımdan ağlayarak uyandım. Ellerim titredi, gözlerim şişti, kalbim kanadı. Ben acı çekmedim mi sanıyorsun? Sevdiklerini kaybetme konusunda en az ben de senin kadar tecrübeliyim.
Sevme beni tamam. Ama başkasını da sevme. Nefret mi edeceksin? Benden et. Ben senin nefretine de razıyım. Ben senin öfkene de razıyım. Ben senden gelecek her şeye razıyım. Yeter ki başkasını sevme.